Tövbeler Olsun'un güzel seyircileri, sizlerle 32 hafta beraber olduk. Çok mutlu olduk. Beraber eğlendik, beraber güldük, beraber hüzünlendik, beraber tebessüm ettik. Bunların hepsini hep büyük bir sıcaklıkla, büyük bir içtenlikle yaptık. Artık her şeyin bir ömrü var. Bu dizinin de ömrü bu kadarmış. Bizlere şimdiye kadar destek verdiniz. Bizimle beraber oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Hele de beraber yüzleri güldürdüğümüz için daha da mutluyuz. Bu diziye başından sonuna kadar destek veren kanalımıza ve bütün yöneticilerine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. TRT1 ailesine ve bütün bir izleyici ailesine teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.